Merhaba, Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir çözümle sizlerle beraberim. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün kışa hazırlık, tüylü ancur kurutuyoruz. iki kilo ancurum var. Hepsi standart. Aynı boydan aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları daha nasıl yeşil elde edebilirim derseniz yöntemi burada. Ben şu an azaldım arkadaşlar. Göstermelik açısından. Siz çok yaparsanız daha e, farklı yaparsanız, az yaparsanız da şu an benim yapacağım yöntemde yaparsınız. yirmi beş otuz kilo alacaksanız e, bir çuvalın içine alırsınız. iki üç e, avuç tuzu atarsınız içine. Çuvalınızı sağlı sollu çevirirsiniz. O tuz ve o çuval kesinlikle ancurlarınızın bütün yeşilliğini ortaya çıkaracaktır ve daha güzel yeşil bir ancur elde etmiş olursunuz. Benim gibi az alanlar için ise yine aynı şekilde tuz işlemi ama elden yapıyoruz ve şimdi yapımına başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi elimize tuzumuzu alıyoruz. Ancurumuzun her yerine bastıra bastıra sürüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, aradaki fark budur işte. Tuz işleminden sonra yemyeşil canlı bir renk elde ettik. Diğer ancurumuzu alıp aynı işlemle devam ediyoruz. Ancurlarımızı tuzdan geçirdik. Elimizle ovalıya ovalıya bütün yeşilliğini ortaya çıkardık. Evet, ancurlarımızı bir sudan geçirdik. Tuzladıktan sonra şimdi kapaklarını alıyoruz ve oyma işlemimize başlıyoruz. Kapaklarını alıyoruz. Fazla bir açmayalım. Ve şimdi içlerini çıkarıyoruz. Fazla inceltmeyin arkadaşlar. Sadece içindeki tohumunu alın, yeterlidir. Görmüş olduğunuz gibi sadece tohumunu aldık ve şimdi tepsimize alıyoruz. Aşağı yukarı üç dört yemek kaşığı tuz ilave ettik. Tuzumuzu suyumuzda eritiyoruz. Tuzumuz eridi. Şimdi oymuş olduğumuz ancurları tek tek tuzlu suyumuzdan geçiriyoruz. Ancurlarımızı tuzlu suyumuzdan geçiriyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Kurutacağız, kışa kaldıracağız. Hem daha güzel yeşilliğini koruması açısından hem de kesinlikle kurtlanmayıp, bozulmayıp bezinizi sererek bezinizin üstüne bu şekilde indirirsiniz. Bir iki saat suyu süzülene kadar. Suyu süzüldükten sonra bu şekilde yatırırsınız bezinizin üstüne, aralıklarla bu şekilde serersiniz.
Ki havalar sıcak, çabuk kuruyacaktır. Güneşte de bunu yapabilir misiniz? Tabii ki güneşte de yapabilirsiniz. Ben şu an ipten geçireceğim. Dilerseniz benim gibi ipten de geçirip balkonunuzda iplerinizi serersiniz ki iki üç günde kuruyacaktır. Dediğim gibi havalar sıcak ve ancur çabuk kuruyan bir dolmadır. İpimizi iğnemizden geçirdik. İpiniz ince ise iki kat yapmanızı öneririm. Ki tek kat olursa dolmayı yırtar. Geçiriyoruz. Bu şekilde ağızlar aşağı gelecek ve hava alıp daha çabuk kuruyacaktır. Başını bağladık. Kapalı olan ağzından geçiriyoruz. Ağızlar aşağı bakacak şekilde ancurlarımızı tek tek ipimizden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, dolmalarımızı ipimizden geçirdik. Şimdi dolmalarımı sermeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tüylü ancur dolmamızı yaptık, kuruttuk. Hala yemyeşil, yeşilliğini koruyor. Az yaptım size göstermelik için. Başka bir tarifte, başka bir çözümde görüşmek üzere. Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.